Londra Stadyumu'ndan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Heyecan dolu bir Premier Lig mücadelesi bizi bekliyor. West Ham United Liverpool'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Ve West Ham United'ın ilk on birine bakalım. Kalede Areola, Jarrod Bowen ve Crysencio Summerville kanatlarda. İleri uçta Niklas Füllkrug var. Ve Liverpool'un ilk on birine geçiyoruz. Kalede Alisson, Virgil van Dijk ve İbrahima Konate savunmanın göbeğinde. Muhammed Salah ve Cody Gakpo kanatlarda. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Ve maç başladı. İyi seyirler. Kilman. Kilman. Mavropanos. Bowen. Mavropanos. Mavropanos. Wan-Bissaka. Mavropanos. Bowen. Mavropanos. Lucas Paqueta. Bowen.
Kilman. Kilman. Wan-Bissaka. Rakip oyuncuya topu kaybettiriyor. Ekitike için iyi pas. Başarılı bir kayarak müdahale.
Ceza sahasının içinde ateşle oynadı fakat temiz bir müdahale.
Summerville. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Ve top sahayı terk ediyor. Taç atışı West Ham United'ın. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kilman. Topu kazanmak için müdahalesini yaptı. Szoboszlai. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Ve hakem serbest vuruşu veriyor. Karar faul. Bowen. Lucas Paqueta. Bu pasla tehlike yaratabilir. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Muhammed Salah. Kritik bir pas gönderiyor. Ekitike için iyi pas. Top ayağında ve bir fırsat arıyor. Füllkrug. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Ekitike. West Ham United topu rakibe veriyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Bowen. Ve topu karşı takıma kaptırdılar. Liverpool rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
Evet, gole bir kez daha bakıyoruz. Karşı karşıya pozisyonda ne kadar soğukkanlı olduğuna bakar mısınız? Arne Slot öne geçtikleri golün ardından son derece mutlu. Şimdi savunmada tedbiri arttırmak isteyebilir.
Santra yapılıyor ve skor bir sıfır. Topu saklıyor ve rakipten koruyor.
Fizik gücünü gösteriyor.
Hakem faulü gördüm diyor fakat avantaj kararı veriyor. Wan-Bissaka. Ve hakemin bu düdüğü Londra Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. Gakpo ilk kırk beş dakikadaki performansıyla takımına gayet faydalı oldu ve arkadaşlarına öncülük etti.
İlk yarı biterken sahneye çıktı ve takımını öne geçiren golü attı. Rakiplerine karşı büyük bir moral üstünlüğü sağladılar.
Ve ikinci kırk beş dakikanın başlama vuruşu yapıldı. Liverpool soyunma odasına moralli gitmişti ve bir gol farklı önde. Kerkez. Gakpo. Ve top çıkıyor. West Ham United taç kullanacak. Wan-Bissaka. Bowen. Lucas Paqueta. Rakibin topuna izin vermiyor. Muhammed Salah. Ekitike. Etkili bir pas olabilir. Gakpo için etkili bir pas olabilir. Wan-Bissaka. Bowen. Tehlike yaratabilecek bir pas. Şut fırsatı. Gol, gol, gol. Beraberliği yakalıyorlar.
Bu golü tekrar izlememiz lazım. Önce rakibini çok güzel çalımladı. Sonra da iyi bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Takımı skor üstünlüğünü koruyamayınca teknik direktörün yüzü asıldı ve oyuncularına sitem ediyor.
Ve durum bir bire geliyor.
Number seven, Crysencio.
Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Van Dijk.
John Scott, that's John Scott. Please make your way to the ticket office.
Ve hakem bu pozisyonda faul kararı veriyor. Serbest vuruşla oyun devam edecek. Havadan nefis bir top. Szoboszlai. Alexis McAllister. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar. Tehlikeli bir şutu fakat topun yönünü değiştirdi. West Ham United şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Şimdi uygun bir orta fırsatı. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Vücudunu kullanıp topu saklamaya çalışıyor. Muhammed Salah. Bowen. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Szoboszlai. Frimpong. Frimpong. Alexis McAllister. Mücadelenin sonuna doğru Liverpool galibiyet için yükleniyor. Ekitike. Rakibinden sıyrılıyor. Ekitike. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor. Pasın gittiği yerde Szoboszlai. Şimdi takımını öne geçirebilir. Üst direğe çarpıp geri dönüyor. Muhammed Salah. Ve müthiş bir müdahale. Ekitike. Ve bir kez daha engelliyor. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Ve kaleciden başarılı bir müdahale.
Liverpool son on beş dakikada rakibine karşı topla oynama konusunda üstünlük kurdu. Son dakikalarda mutlaka bir gol bularak öne geçmeye çalışacaklarını düşünüyorum. Bakalım kalan süre onlar için yeterli olacak mı?
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ekitike için iyi pas. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Ve doksan dakika bu düdükle sona eriyor. Skorda eşitlik var.